Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Survival'da tek başıma bir harita açmıştım hatırlarsanız. Maalesef çok beğenmediniz bu videoyu. Eğer bu videoya 20 like de gelmezse bu seriyi sonlandıracağım. İnşallah atarsınız. Hatta 20 like diyorum derken arkadaşlar inşallah gördüğümden eminimdir. Gemi gördüm gibi. Şurada hemen dalalım bir bakalım. Hemen de şu boğulmuşlar hemen yanımıza geliyor fakat arkadaşlar gerçekten diyorum 15 like gelmezse çok üzüldüm. 4 gün içinde 12 like gelmiş ve 27 izlenmem var. Üzüldüm. Bu arada abonelikten çıkmışsınız. Üzgünüm. Brawl Stars videoları atacağım. Kanalımın ismini değiştim. Beğenirseniz inşallah. Çünkü arkadaşlar ben Brawl Stars kanalı değilim sadece. Her türlü videoları açacağım. GTA'ya da başlayabilirim. Eğer zaten bu videoyu beğenirseniz başlamayı da düşünüyorum. Yorumlarda da yazın istiyorsanız. Konumuz bu değil zaten arkadaşlar. Hemen moralimizi bozmayalım. Hemen biz şeylere başlayalım. Ev yapacaktık en son hatırlarsanız. Burada kalmıştım. Ve neler olduğunu hatırladınız. Çok ilginç bir yer. Aslında yapacağımız öyle çok bir şey yok arkadaşlar. Yani şöyle buradan bir şey almayı düşündüm de alamayacağım gibi. Ya bir tek altın, şu hatırlarsanız arkadaşlar altın 2 tane almıştım. Ondan başka bir şey bulamadım burada. Burada son olarak şöyle yapabileceğimiz bir şey var mı? Bakıyorum. Demir var. Demiri aslında demiri bir kazma, demir kazmamız var arkadaşlar. Ben buradan bir tane demir kılıç yapacağım. Ve demir kılıcım da var artık. Bayağı iyi savaşabiliriz artık. Hemen arkadaşlar elimi de aldım. Şunları, ay pardon arkadaşlar. Hemen bunu kıralım. Arkadaşlar ben adam akıllı böyle güzel bir yer bulacağım. Şuralara falan gitmeyi düşünüyorum. Ve hemen isterseniz geçelim. Suya atladığım an orada hemen olmuş olacağız. Hemen izleyin o zaman. Başlayalım. Ve hop geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sizler için baya güzel bir yer buldum. Hem bir maden buldum gördüğünüz üzere. Bu madenden güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar isterseniz biraz şöyle bir madene girelim. Bizim yalnız şeyi de yok. Hemen onu da yapalım arkadaşlar. Sizler için hemen burada bir tane kattım. Şöyle, evet yapabiliyoruz. Yaptık yapabildiğimiz kadar. İnşallah şöyle bir demir buluruz. Ve girdim madene.
Madende bakalım demir çıkacak mı? Yalnız zombi de var. Bakalım neler olacak. Şöyle gidiyoruz zaten bayağı. Şurada demir var gibi gördüm, yok. Gel gel gel. Aslında bu bize sataşmaz herhalde. Oo arkadaşlar. Hadi bismillah. Oo ben zombide sesi nereden geliyor diyorum. Lan arkadaşlar fena vurdu. Patates yememiz lazım. Patates. Arkadaşlar çok sıkıntı. Şu an savaşa savaşa. Hemen kır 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 kır. Aa vurma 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 creeper aa. Arkadaşlar işim bitti. Demir de var. Oo. Ya. Şimdi. Of arkadaşlar çok canım sıkıldı. Hemen gidip arkadaşlar. Şimdi 2 saat onu bulacağım. Sizin video bozulmasın diye hemen tekrardan gördüğünüz üzere denize atlayıp, deniz attığına 1 metrelik bir yer atlayıp oraya tekrar gidelim. Ve hoppala geldik. Arkadaşlar sanki böyle bir yer buldum ama şurada bir de demir buldum, onu da alalım. Arkadaşlar bulduğum gibi burayı benzettim ama burası değil. Şimdi arkadaşlar çıkıp gösteriyorum. Sizlere göstereyim. Bakalım burası mı? Hiç bilmiyorum. Değişik bir şey gördüm sanki. Şöyle bir yerdeydik sanki. İnşallah bulmuşumdur. Aha aynen. İşte bulduk. Şimdi onların analarını laciverde boyama zamanı geldi. Arkadaşlar işlerini bitireceğim. İnşallah buradalardır hala. Ben direkt gidip şu şeylerini kırmayı düşünüyorum. Hadi kırabilirsem. Kır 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 kır. Lan! Elleme lan, elleme, elleme, elleme. Kır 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 artık. Kırdık arkadaşlar. Şimdi sizin... Oo, daha ölemem. Video gidiyor. Olamaz olamaz. Baba pro derken burada neden yok? Arkadaşlar. Aa, neden yok arkadaşlar hiç bilmiyorum. Sandık neden yok? Ben bu kadar şeyi boşuna mı yaptım? Allah için bu ne ya? Şimdi biz daha burada 2 saat çıkmaya çalışacağız. Nerede? Neyse arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Buradan da şöyle yapalım. Şöyle çıktım. Bu nasıl şanstır ya. Her neyse arkadaşlar video daha çok bölünmesi şöyle. Madenden yani bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Hemen arkadaşlar yani.
Tablet Reis'in yıllardır dili takılan şeyini sözünde demeseydik olmaz zaten. Her neyse, video çok saçma oluyor. Arkadaşlar bir elmas bulur muyuz be? Derken maden daha çok gitmiyor. Arkadaşlar şimdi o zaman doğaya doğru ışınlanalım. Hoppala, tekrardan ışınlanarak geldim. Tabi size öyle dediğim için şey anlamayın. Sizlerin yani size paylaşıyorum böyle şeyleri. Arkadaşlar video uzamasın diye tabii ki de ışınlanmıyorum. Işınlanamıyor zaten öyle bir yere. Video bölünmesin diye. Hatta ben baya şu an video aslında şu an 6 dakika falan olmuş ya arkadaşlar. Aslında size ben 10-15 dakika, hatta 20 dakika, bazen yarım saat bile çektiğim videolarım oluyor. Uğraşıyorum yani, öyle uğraşmamazlık yapmam asla. O demir de var, tamamdır. Bir demir set falan göğüslük yaparsak iyi olur. Şu, burada da çıktı. Tabi burada bir tane çıktı. Her neyse. Bakalım. Aynen gelmişiz. Işığı gördüm. Işık görüldü hocam. Işığı gördükten sonra odun toplayalım biraz. Bu kadar bence meşale için yeter. Şimdi biz asıl şöyle çıkacağız. Arkadaşlar ben buradan odun toplayıp şimdi hatta sizler için şuraya bir tane yer açtım. Orası şimdi full odun olacak. Ve o zaman odunları kıralım ve sizler için başlıyorum. Ve siz sıkılmayın, hemen geliyorum. Odunlarla beraber dönüp evimizi yapıp videoyu bitireceğim. Ve arkadaşlar odunları toplayıp geldim. Bu arada arkadaşlar ben videoyu durdurduğumda çok değişik bir laf oldu, her neyse. Durdurduğumda odun topluyordum arkadaşlar. Hatta şimdi konuşurken toplayayım tekrardan, boşa gitmesin. Arkadaşlar Minecraft'ta zaten böyle sesler çıkıyor mu çok korktum. İlginç bir ses çıktı böyle, korkunç. Onu zaten sizden sonra araştıracağım. Bir bakacağım. Eğer bu video zaten eğer zaten 15 like gelirse sizlere diğer videomda da 3. videomda tek başıma var. Ve arkadaşlar ufak bir şey oda baskınından sonra videoyu tekrardan devam ettiriyorum. Ben de bu arada biraz odun topladım ve bu altının falan vardı, onu dönüştürdüm. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kadar şeyim var. Şunu da çöp, bunu at gitsin. Arkadaşlar şimdi düz bir alan bulup şu anlık başlangıç olarak bir ev yapmaya çalışacağım. Şu 2 dakikada sizlere bakalım neler yapacağım. Hatta 2 dakika bile değil. 1,5 dakika falan kaldı. Hemen arkadaşlar şöyle düz bir alan bulalım. Şurası iyiymiş arkadaşlar. Hemen odunlarımızı dizelim. Pardon. Yanlış oldu. Hemen buradan şöyle ufak bir ev yapacağım zaten. Şimdilik Güzel bir ev olsun inşallah. Hep yanlış diyorum. Hayır olamaz. Arkadaşlar şimdi sizlere ufak bir taslağını gösterdikten sonra bari evi bitireyim sizlere. Çünkü sözü vermiştim diğer bölümde. Evi bitireceğim. Çünkü arkadaşlar öyle büyük bir YouTube kanalı değilim ben. 70 aboneyiz. Yine de iyiyiz. 100 abonede zaten güzel bir video atacağım. Çok bomba bir video olabilir. Arkadaşlar şu boyutta bir ev yapacağım. Anladınız siz. Şöyle şöylemesine yapacağım. Şimdi ortaya atladığım an ev hazır olmuş durumda. Hoppala. Ve arkadaşlar şu yağmurda tam videoyu başladıktan sonra şu yağmurda çok şükür başımızı sokabileceğimiz artık bir evimiz var. Ve işte kaliteli ev desem keşke ama bir yanı beyaz bir yanı değişik odunlardan oluşan değişik evimiz. Altıda daha yapmadım. Kimde yatacağız? İkinci videoda, ay üçüncü videoda arkadaşlar İnşallah güzel bir video olur. Açlıktan ölüyorum şu an oyunda. Gerçekte de maalesef. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenirsiniz. 15 like'da atmazsanız arkadaşlar bu seriyi bitiriyorum. Evi de artık patlatırım herhalde. Her neyse arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Emeğe saygı, abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.